Hayır iskelet, lütfen. Defol git. Seninle uğraşamam, git. Hayır! İkinci iskelet, hayır. Hayır, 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 hayır. <laughs> Allah belasını versin ya. Selamlar gençler. Bu 15. girişim belki de bu videoya artık durmadan salak saçma yerlerde spawn oluyorum. Ve bunu da görmenizi istiyorum açıkçası videoda. Hani nerede spawn olduğumu, hani bir şeyler yazdığımı falan görün istiyorum. Normal easy'de giriyorum. Tekrardan başlıyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu sefer fena olmayan bir yerde spawn oldum. Hemen çok lafı uzatmadan şuradan 3-5 odun toplayıp hemen keşife çıkacağım. Köy möy bir şeyler, ne bileyim, ne bulursak artık bizim kârımıza. <clears throat> Hemencik odun toplayalım şuradan. Hemen şöyle ver bana bir crafting ver. Crafting'i koy hemen, şöyle yap. Şunu bir al, şunu ikiye al. Hemen kır kır kır. Aa, köy buldum lan. Direkt köy. Koş. Yapıştır oğlum, yapıştır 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 yapıştır. Yardır aslan parçası. Oğlum çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Bu köy çok iyi oldu gerçekten. Aha, yanında da portal mı? Ne? What the? Dur abi bir saniye. Bir saniye. Bu çok iyi oldu. Aşırı iyi oldu bu. İnşallah. <laughs> Abi çok iyi. Kürek çıktı. Ne varsa al abi. Ne varsa al. Aa, şunu da giy. Gerçekten muhteşem. Altın var mı acaba? Sadece altın yok. Keşke altın da olsaydı. Sıkıntı da değil açıkçası. Kürek falan. Of, çok iyi oldu bu ya. Selam köylü. Dur köylü kanka. Tamam, seni saldım. Direkt şuradan. Oo, demirimiz de var. Bu çok güzel. Şimdik. Kürek değil, kürek değil, kürek değil. Şundan 1, 2, 3 tane ver bana. Adamsın sen. Sen bir adamsın. Şunu şöyle aldım. Şu 1, şu 2, şu 3, şu da 4. Hemen bir kürek yaptım. Bir şundan yaptım. Ve şunu da alırsam işte bu, işte bu, işte bu. Sen necisin baba? Sen bir git. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim iki tane daha taşa ihtiyacım var. Çünkü şey yapacağım. Aa, odunum yok. Bir saniye, hemen alırız. Sorun değil. Hemen çevir. Hemen çevir. Bir tanecik şu hoe. Artık ne oluyordu bu? Hatırlayamadım. Ondan.
Şunu ver. Tarım aleti. Çapa çapa. Heh. Abi güzel yerde spawn olduk. Gerçekten şu an heyecanlandım çünkü. İnşallah da güzel gider. Şu an 3. dakikadayız ve direkt yemeğimiz falan hazır. Ben biraz fazla toplayacağım bunlardan. Çünkü köylülerle ticaret yapıp ok ve yay alacağım. Şuradan şundan alalım. Şuraya gir. Kaç tane oldu emin değilim ama. Burada yatak matak bir şeyler var mı acaba? <laughs> Olmaz mı? 2 tane hem de. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Burada da şeyler var. Onları da alalım. Topla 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 seri. Çok güzelsin. Sen tamam, sen dur burada. Sen işime yarayacaksın benim. Hatta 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 gel buraya, gel buraya, gel buraya. Senden hemen 2 tane, 3, 4 tane alışveriş yapayım ben senden. Ne olur ne olmaz. Şunu ver. Çıkır çıkır çık çık. Çek çek çek, çıkıl çekil çıkıl çıkıl. Ne yapıyorsan git yap artık bir şeyler. Tamam, fazla bile topladım yatak olması gerektiğinden. Emerald da çıktı 2 tane, çok güzel. Şimdi bana çakıl lazım. Çakıl bulabilir miyiz? Çakıl üstünde var mı? Geçenki oyundan aklım geçenki oyuna gitti. Sen bir git. Çakıl. Sen de buradasın. Sen ihtiyacım var sana. Gel buraya. Heh. Ne oldu lan? <laughs> Bu böyle oluyordu. Unuttum ben bunu suya girince. Tamam, güzel. Yalnız vurulmuyor. Hadi oğlum. Hadi. İşte bu. Çok güzel. Kaç tane demir geldi? Hemen bir... Ha, çok iyi. Bir tane şundan. Bir kalkan. Ve bir de şunları artık yemeğe çevirebilirim. Şu bir ye, yemeği ye. Yemeği ye. Hadi oğlum. Tamam. Oy, bayağı emerald'ımız olmuş. Şimdi ben bir tane de çakıl lazım değil mi bize? Aynen. Çakıl lazım. Çakılı nereden bulabiliriz? İşte buldum. Selam çakıl kardeş. Vallahi çıkmadı ya. Hadi oğlum Flint. Flint.
Neyse tamam, gerisini tekrar şurada şöyle. Tamam, iki tane de flint çıktı. Yalnız üçüncü de lazım bana. Oy, bayağı çıktı. Tamam, şunu 3'e al. Senle takasımızı yaptık. Şimdi hızlıca bana boş bir köylü lazım. Boş köylü için bir dakika, crafting'i ver. Önce şunu yap ve şuradan da birazcık odun ver. Seri ol. 6. dakikadayız. Çok iyi. 6. dakikada olmamız gayet iyi. Bir tane şundan yap. Ha, gel buraya, gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel buraya kanka. Oğlum gel şuraya işte ya. Hadi. Biriniz olun, biriniz olun hadi. Oğlum üçü de bekliyor. Hadi ya. Hah, oldu. Tamam, güzel. Oy, biraz fazla bile aldım sanki. 3.64. Heh, tamam, yayı da aldım. Tamam, gidiyorum. Şimdi bana hiçbir şey eksik değil artık. Direkt portal yapıp gitmem lazım ki. Burada aslında lav var. Direkt burada yapabilirim. Muhtemelen portalı. Şöyle şu suyu şöyle koyayım, tamam mı? Ya da şöyle koyayım. Buradan her şeyi almışız. Bir burada. Şöyle yapalım. Ama buradan böyle gidebilir. Onu nasıl yapacağız? Bilmiyorum, emin değilim gerçekten. Şöyle çıkayım. Şöyle. Şu bir, şu iki. Bir, hayır, hayır, hayır. Lan su. Abi kafayı yiyeceğim. Şöyle koydum direkt. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Biraz sakin ol. Sakin ol kankam. Şimdi 1, 2 şuradan itibaren yine koyacağım. Ama nasıl yapsam onu, nasıl yapsam. Şöyle yaparsam, tamam mı? Mecbur şöyle bir şeyler yapacağım artık. Şöyle, şöyle yapsam. Şuradan atsam.
Şimdi orası okey. Tamam, çok güzel, çok güzel, tamam. Nereye yapacağımı da buldum. Sen bir gel. Sen bir gel. Şurası. Şurası. Burayı kır. Şimdi 1, 2, 3 oldu değil mi? Bakayım. Bir dakika, bakmam lazım. 1, 2, 3 oldu. Abi çok yavaş yaptım ya. Gerçekten çok yavaş yaptım. Hayır, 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 hayır. <laughs> Ağlamak üzereyim şu an. Şu an ağlamak üzereyim gerçekten. Abi lav kalmadı mı gerçekten? Var ya, böyle bir şey yapacağımı biliyordum. Ben mal gibi hareket yapacağımı biliyordum. Bir dakika. İki tane bende obsidian vardı. <laughs> Abi şansa bak. Bir dakika, sakin ol. Şöyle çat çat koy. İşte bu, işte bu, işte bu, portal yaptım. Go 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 go. Abi sonunda başardım galiba. Lütfen. Hayır, böyle bir şans olamaz. Hayır. Hayır. Kafayı yemek üzereyim. Ne, iki tane mi? Abi bir dakika. Bir dakika. Hayır, crafting table yok üzerimde. Tamam, sıkıntı değil. Sıkıntı. Dön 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 dön. Çabuk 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 çabuk. Abi çabuk. Çabuk çabuk. Bir. Kır şunu. Tamam. 2, 3, 4. Crafting yap bana. Crafting yap bana. Crafting yap bana. Şöyle yap. Git tekrar. Abi gözünü seveyim, çok iyi. Hemen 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 bir kılıç ver bana. Şöyle yap. İşte bu. İşte kuzu kuzu geldim dediğimde kapandım gözlerine bugün. Deneney. Ateşe döndüm. Deneney. Kafayı yedim. <laughs> Ha, selam kardeş. Dur oğlum. Niye artistik yapıyorsun oğlum sen? İşte bu, işte bu, işte bu. Bir tane geldi. Kalkanım nerede? Kalkanım, kalkanım. Kalkanımı ver bana. Sen bir git, sen bir git. Başka yemeğim yok mu? Lan. Blaze spawn oldu bir yerde. Bakayım yakınlarda Blaze, Blaze, Blaze. Aa, Wither kayboldu. Tamam, güzel. Kaybolması benim için güzel. Çok fazla ihtiyacım yok çünkü ona. Oğlum 11. dakikadayız ve direkt Nether portalındayız. Çok güzel. Çok güzel. Ghast gördüm sanki. Yanlış mı gördüm? Olabilir. Yanlış görmüş olabilirim. Aa, o benim portal. Portal. Portul. Şurada altın gördüm yalnız. Oraya nasıl gidebilirim? Bloğum yok. Bloğum.
Nasıl yapsak? Bir dakika. Hiç risk atmayacağım. Tamam mı? Allah korktum, vuracaktım ha. Aman diyeyim. Sakin ol bro. Sakin ol. Abi lütfen gözünü seveyim. Yakınlarda şey spawn olmuş. Nerede de lan o? Burada bir yerde gördüm ben onu ya. İşte kuzu kuzu geldim dediğimde. Sen bir git. Bak var ya, oradan gerizekalı bana vurursa ben ölürüm. Bak. Tamam, güzel. Tekrar aynı yere geri döndüm. Şöyle blokları koy. Tamam. Abi şurada şey var, oraya gideceğim. Hadi hadi hadi. Bırak okçu beni, bırak, gözünü seveyim bak. İşim var gücüm var kardeşim, lütfen ya. Sal bir beni. Aha. Blaze spawner. Lan. Ne oluyor anasını satayım? Bir şeyler oluyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 13. dakikadayız. Lütfen hadi. Dur. Yaktı yaktı yine. Kaç tane oldu? 3 tane. 7 tane falan lazım bize. Hayır ya. Sen gelme ya. Sen neye geliyorsun ha? Gelme gerizekalı. Wow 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 wow. At. Abi lütfen yapma yapma. Ölme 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 ölme. <laughs> Hayır ölme lütfen. Çabuk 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 ye ye ye, yemek ye yemek ye yemek ye yemek ye. Oğlum. Anasının gözüne uçtun ya. Tamam düşmedi. Sıkıntı yok. Yemek. Tamam. Bakalım düştü mü? Lan çık şuraya. Tamam çıkmam, düşmemiş. Sıkıntı yok. Ha ha ha. Manyak herif. Abi sen bir manyaksın ya. 2 kalbim kaldı. Lütfen ölme. Abi bu ne? Ben Wither mı keseceğim, şey mi keseceğim? Yemek ye, yemek ye. At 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 at. Oğlum bu ne anasını satayım ya. Biri yaktı.
Oo. Abi çok çok heyecanlandım, çok heyecanlandım. Biraz dur, biraz dur, yemek. Yemek ye biraz. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Heh. Abi lag girme. Lag mı giriyor? Ne oluyor? Anasını satayım ya. Lütfen ölme lütfen. Kaç tane? 5 tane. Hadi hadi. Aha. 6. 6 tane oldu. Hadi hadi gel buraya, gel buraya. Oğlum buraya gel. Ya uğraştırma beni. Gözünü seveyim. Düştü. Hayır. Hayır. Lütfen burada ölmek istemiyorum. Hayır ya. Allah belanı vermesin senin ya. Allah belanı vermesin ya. Hayır ya. Ölmek istemiyordum burada ya. Ağzına sıçayım. Of. 100 100 100 100 100. Burada bir şey var mı lan? Abi gözünü seveyim ya. Oyunu var ya bitirecektim anasını satayım. Üf, Yunus balığı. Oha demire bak. Hayır çık çık çık. Boğulma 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 çık. Of. Yunus balığı teşekkür ederim bu hızlar için sana. Gerek yok. Gerek yok, gerek yok. Şunu al. Kömür çıktı. 100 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 100. Abi gözünü seveyim. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Yemek bile almadım hadi. Hadi git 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 git. Kimse gelmeden git. Lütfen lütfen. Burada bir şey, kılıç var. Altın kılıç ver. Şimdi biz şu tarafta bir yerde bizim şey. İskelet hayır ya. Hayır iskelet lütfen. Defol git. Seninle uğraşamam git. Hayır. İkinci iskelet hayır. Hayır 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 hayır. <laughs> Allah belasını versin ya. Çok güzel gidiyorduk lan. Nasıl ölebilirim ya? Hayır ya.
Ya git artık, git ya, git ya, çıldırdım ya. Yunus kankam gel buraya. Beni götürün lütfen. Hey Yunus, Yunus. Adamsın kanka sen. Sen var ya adamsın. Gerçekten. Hadi oğlum, hadi oğlum. 100 100 100 100 100 100 100 100 100. Geldik ulan, geldik ulan, bir dur ya. Gelmeyin lan zombiler. Ne taraf? Şu taraf. Koş. Lan okçu. Ulan okçu. Ulan okçu. Kılıcım nerede? Bari kılıcım gitmiş olma. Ya ağzına sıçayım senin ya. Kılıcım, kılıcım aldım. Bloğum yok. Mecbur buradan. Lan şerefsiz okçu. Öl artık. Koş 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 koş. Hala bitirme şansım var. Hala. Şuradan iniyorum. Wither iskelet geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Ya hayır ya. Bir git. Lan nasıl ölüyorum ya? Yeter ya. Yeter ya. Bıktım ya.